Da umarak Rabbimize yöneleceğiz. Değerli kardeşlerim, tabi unutmuş olabiliriz. Bayram namazını hatırlatmak isterim. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyetimizi yapıyoruz. Hoca Efendi ile birlikte Allahu Ekber namaza duruyoruz. Ellerimizi kulağımıza kaldırdıktan sonra bağlıyoruz. Sübhaneke'yi hocamız okuyor, biz de okuyoruz içimizden. Sonra Hoca Efendi Allahu Ekber deyip ellerini kulağına kaldırıp indiriyor. Biz de bir, ellerimizi kulağımıza kaldırıp indiriyoruz. İki, üçüncüsünde de tekrar ellerimizi kulağımıza kaldırıp bağlıyoruz. Fatiha ve Zamm-ı Sure, ardından rukular, secdeler, sonra ikinci rekata kalkıyoruz. Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi Hoca Efendi okuyor, biz sükût ediyoruz. Sonra ellerimizi kulağımıza Allahu Ekber diye kaldırıyoruz. Birinci defa bırakıyoruz, ikinci defa bırakıyoruz, üçüncü de yapıyoruz, dördüncü de ellerimizi kaldırmadan ruku'a gidiyoruz. Ardından rukumuzu, secdemizi yaptıktan sonra Hoca Efendi namazdan sonra hutbeye çıkıyor. Hutbeyle birlikte inşallah namazımızı kılmış oluyoruz. Rabbim kabul eylesin. Amin. Euzubillah.